Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'tayız gördüğünüz üzere. Bugün sizlere, yani sizlerle beraber savaşmayacağız. Onun yerine size benim yaptığım bir kulübü önereceğim. Bunu da bugün kurdum. Az önce kurdum. Sonra video çekmek geldi aklıma. Belki sonra da savaşabiliriz. Ama öncelikle size kurduğum kulübü göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben Arkadaşlık diye bir kulüp kurdum. Arkadaşlar. Kulüp etiketi 820YPQYL arkadaşlar. Bunu not alabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. 820YPQYL. İstediğiniz herkes gelebilir arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum bu kulübe. YouTube kanalımda da bu videoyu paylaşacağım. Paylaşınca da alt kısma kulüp etiketini ekleyeceğim arkadaşlar. Öyle yani. Bu kulübü kurunca size direktman aklıma video çekmek geldi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi birkaç maç yarışacağız ama elmas değil. Çünkü ben çok fazla elmas sevmiyorum. Ama öncelikle görevlere bakalım. Colt ile savaş varmış. O zaman onu yapalım ama 50.000 puan iyileş varmış Byron. O zaman biz onu tamamlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar lütfen kulübe katılın. Çok istiyorum kulübe katılmanızı. Şimdi ben buradan resmimi çıkartacağım. Beni rahatça izlemeniz için. Sesimi duyacaksınız sadece. Ana şeymiş ya. Ben çift hesaplaşma demiştim ama. Tüh, yazıklar olsun ya. Of ya, o kadar çok istiyordum ki. Yanlış bir yere girmişiz arkadaşlar. Onu anladım. Anladım onu arkadaşlar. Onu anladım. Kesinlikle anladım. Arkadaşlar ben de ne güzel diyordum ki ne güzel çift hesaplaşmaya gireceğim ama nerede? Yanlış bir yere girmişim. Ben de oysa çok fazla sevmiyorum ya şeyi. Allah. Kaç. Şunu alalım bir. Şunu al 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 at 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 at. Şunu elmas almaya çalışacağız. Şu zehirler geçsin.
Arkadaşlar annem sürekli bir yerlere gittiği için bunda çok oynama şansım olmadı. Onun için kupam az kaldı. Ve elmaslar benim sayemde gitti. Ne güzel değil mi? Öf, öf. Of. Hadi ya. Oh my god ya. Dön. Duracağım sizi vallahi de billahi. Onların 9. Ha 4'e düştü dermişim diyemedim. Diyemedim. Düşmemiş. Düşmemiş. Düşmemiş, düşmemiş, düşmemiş. Düşmemiş. Kaybettik ya. Of. Çünkü yapamadım. Of ya. Aa, ama 250'lik oldu. Evet, devam edelim. Buna girmeyeceğim ben. Çift hesaplaşmaya gireceğim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız lütfen yorumlar açıksa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ona göre ne tür videolar istediğinizi bilelim. Brawl Stars harici başka bir yorumlara yazın ve videolarımı beğeniyorsanız da beğenmeyi unutmayın. Bir de Byron'da benim en çok sinir olduğum şey böyle takım arkadaşımın yanındayken falan sürekli kutu yerine, yani savaşçı yerine hep ona sıkıyor. Ona sinir oluyorum hep. Aga kaç. Kaç ya. Ona öldürdük ya. Gerçi ben öldürmedim ama. Biz de bittik artık ya. Ana hiçbir şey yapmıyor. Yapsana. Öldü. Öldürdü. Proymuş bir de. Proysan niye savaşmıyorsun ki ya? Aa. Sırf beni beklemiş insan. <clears throat> Sırf beni beklemiş yani. Sırf, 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 sırf. Oo, çok güzel. Çok çok güzel. Şunu da almaya çalışalım. Evet. Sen öl ya. Aa, savaşmayacaksan. Sinir oldum şuna.
Sinir oldum. Arkadaşlar bir de misafirlerimiz var. Ses geliyorsa özür dilerim. Misafirlerimiz geldi. Ben de sıkıldım. Video çekmek istedim. Öyle. Zaten bir süredir video atmıyordum. Söylemiştim neden atamadığımı da. Lütfen arkadaşlar merak etmeyin. Ben atacağım. Video elimden geldiğince çok fazla video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler için. Ama lütfen emeğime karşı bir kanalıma abone olursunuz artık. Bir videolarımı beğenirseniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ama kapatmadan önce şu 100 altınımızı alalım. Evet, aldık. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay. Kapanmadı bir saniye.